Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle bir süredir deneyimlediğim bir güneş kremini paylaşacağım. Ardından da renkli yazlık bir makyaj deneyeceğim. Umarım güzel olur. Çünkü güneş kreminin makyaj altındaki duruşunu da paylaşmak istiyorum. Böyle bir video planladım. Hem buradan hem de Instagram'dan güneş kremlerini çeşitlendirmemi istemiştiniz. Ben de denemeye başladım. Bir süredir kullanıp artık hakkında yorum yapabileceğim ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz yavaş yavaş aktif olmaya, Reels'lar paylaşmaya başladım. Çok sevinirim, çok mutlu olurum. Şimdiden de çok teşekkür ederim. Şimdi gelelim bir süredir denediğim güneş kremine. İlk önce tabii ki güneş kremini sizinle birlikte uygulayacağım. Biraz güneş kreminden ve deneyimlerimden bahsettikten sonra da renkli makyajımı yapacağım. Siz benden değişik güneş kremi önerileri istediğiniz için ben de kendime böyle deneyimlemek için biraz süreler tanıyarak farklı farklı güneş kremleri denemeye karar verdim. İlk olarak da açıkçası kendim merak ettiğim, çünkü e, uygun fiyatlı ve hepimizin kesesine uyan ürünleri açıkçası denemek istiyorum. Hepimiz alabilelim, hepimiz yararlanabilelim istiyorum. O yüzden de elimden geldiğince bu tarz ürünleri denemeye çalışıyorum. Bu ürün de gerçekten hem fiyat olarak uygun olduğu için hem de Trendyol'da hakkında inanılmaz güzel yorumlar olduğu için, yorumlardan gördüğüm kadarıyla da tam böyle karma, yağlı cilde de uygun olduğu için bu ürünle başlamak istedim. Daha doğrusu bu ürünle bu güneş kremi serisine devam etmek istedim. Ben bir süredir Doktor Clinic'in leke karşıtı yüz kremini kullanıyorum. İlk olarak tekrar söylüyorum, uygun fiyatlı olması dikkatimi çekti. İkinci olarak da hakikaten çok güzel yorumlar var Trendyol'da kendisiyle alakalı. O yüzden de benim hani böyle gerçekten merak ettiğim bir üründü. elli S P F'lik bir ürün. Şöyle bir paketi var. Hemen içine açayım. Şöyle elli mililitrelik de bir içerisinden tüp çıkıyor. Şöyle ilk olarak böyle deneyimimden bahsetmeden önce bir arkasını okuyayım size. elli S P F koruma faktörlü güneşin zararlı ışınlarına karşı hassas ciltler için yüksek seviyeli geniş spektrumlu etkin koruma sağlar. Lipozomlanmış vitamin C sayesinde cilt tonunu eşitler, aydınlatıcı etki gösterir. İçeriğindeki kolajen ve hyaluronik asit sayesinde cildi canlandırır, dokusuna nemlilik kazandırarak ekstra sıkılaştırır. Günlük kullanıma da uygun olan bir güneş kremi. Benim güneş kremlerinde en böyle dikkat ettiğim şey cildimi yağlandırmaması, tabii ki koruması ama benim için böyle birazcık makyaj önemli olduğundan dolayı makyajın altında güzel duracak güneş kremlerini ben çok seviyorum. O yüzden de böyle denemeden işte böyle bir gün kullanımla bir yorum yapmıştım ya bir güneş kremi hakkında. Daha sonrasında açıkçası yağlı cilt için hiç uygun bulmamış, hiç beğenmemiştim. O yüzden dedim hani ilk izlenim yorumu bile yapmayayım. Emin olduktan sonra özellikle güneş kreminde sizinle yorumumu paylaşayım. Kendi kullandığım süre boyunca ki düşüncelerimden bahsedeyim. Ben açıkçası bu güneş kremi ile alakalı çok şaşırdım. Çünkü yani Doktor Clinic zaten duyduğum ve iyi olan bir marka, o ayrı bir şey ama Benim cildim çok yağlı olduğu için ben açıkçası bu kremin bir kusma yapacağını ya da işte çok yağlandıracağını falan düşündüm. Ve makyaj altına hani acaba dedim beyazlık kalır mı? Yapısı biraz beyazlık bırakacak gibi gelmişti. Ve birazcık böyle hani acaba beğenir miyim, beğenmez miyim diye düşünüyordum. O yüzden de dedim bir dene, beğenirsen hani kendine göre de yorumlarsın. Kendin beğenmezsen de mutlaka uyacak ciltler her ürün için var. Ama ben çok yağlı cilde sahip olmama rağmen bu güneş kremini beğendim. Ve şöyle düşünüyorum. Hem karma hem çok yağlı ciltler benim gibi hem de normal ciltlerin hakikaten kullanabileceği değişik bir krem. Sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. Kuru ciltlilerin, çok kuru ciltlilerin özellikle mutlaka öncesinde böyle ciltlerini iyi nemlendirmesini tavsiye ederim. Çünkü çok yağlı ciltte kusma yapmadığı için yapısı böyle nasıl diyeyim, çok mat bitişli de değil, parlak da değil, böyle tam orta ayar bir krem olmuş. O yüzden hani kuru ciltliler de birazcık kuru hissettirebilir. Hemen size şöyle bir yapısını göstereyim. Şöyle ilk önce bir parmağıma sıkacağım. Bu arada tabii ki güneş kremlerini iki parmak kuralına göre ben de uyguluyorum ama cildime böyle yayılması kolay olsun diye hani şöyle yapıp bazıları sürüyor. Ben o şekilde kullanmıyorum. Hemen ikinci parmağıma da sıkayım. Yavaş yavaş ben yedire yedire gidiyorum. Şöyle bir yapısı var. Aslında ilk gördüğümde hakikaten böyle beyazlık, hani çok beyazlık bırakacağını düşündüm ve birazcık da ağır olacağını düşündüm ama hiç bu şekilde durduğu gibi değil. Şöyle hemen birazcık saçlarımı geriye alayım, uygulayayım. Böyle her losyon olmayan güneş kremi gibi bir tık tabii ki beyazlık bırakıyor ama sonrasında o beyazlığı çok güzel bir şekilde emiyor. Kayboluyor yani, öyle düşünüyorum ben. Çünkü makyaj altında beni hiç rahatsız etmedi. Ben dediğim gibi böyle yavaş yavaş uygulayacağım. Yavaş yavaş dağıtacağım. Şöyle. Şöyle hakikaten beyaz durduğuna bakmayın. Çünkü emiyor. Hiç o denediğimiz hani yoğun yapılı güneş kremi gibi değil. Cildinizi eğer güzel nemlendirirseniz kuru, normal, karma, yağlı her cilde uygun bir ürün. Ay şöyle yine tipimin kusuruna bakmayın. Gerçekten içerisi çok fazla sıcak. Normalde bu kadar yağlı da duran bir güneş kremi değil. Ama gerçekten içerisi çok sıcak. O yüzden bu görüntüye hiç aldanmayın. Zaten bana güvendiğinizi düşünüyorum. Beğendiğimi de beğenmediğimi de söylediğim için makyaj altında gerçekten güzel duran bir ürün. Bu arada yavaş yavaş da fazlalaştırıyorum. Ama hiç problem değil. Gerçekten emiliyor yani. Belki hani iki parmaktan daha az uygulayabilirsiniz fazla geliyorsa ama tabii ki yine koruyuculuğunu azaltmadan, yani çok çok az değil. Minicik daha az belki uygulayabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş beyazlığı kayboluyor. Çok fazla böyle hani ilk sürdüğünüzdeki beyazlık olmuyor. Onun dışında bir de şunu da söylemeyi unutmayayım. Benim cildim çok sivilceli. Normalde böyle bazı ürünlerde sivilce çıkartıyor. Yani daha fazla sivilce çıkartıyor. Bunu da sizinle paylaşıyorum ki hani benim gibi bir cildiniz varsa sizde de yapabilir diye. Bu üründe böyle bir sivilcelenme problemi de yaşamadım. Normalde olan cildim her zamanki sivilceli Simge. O yüzden sivilce yapmadığında kesinlikle söyleyebilirim. Hemen şimdi ben makyajımı yapacağım. Makyajın altındaki duruşunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu benim için çok önemli bir şey. Ben genelde söylediğim gibi güneş kremlerinde buna çok dikkat ediyorum. Koruyuculuğu tabii ki çok önemli ama makyajım da güzel dursun istiyorum. Ben şimdi yine makyajımı her zaman bildiğiniz ürünlerle yapacağım. O yüzden o kısımları biraz hızlı geçebilirim. İlk olarak kaşlarımı doldurmakla başlayacağım. Kaşlarımı da her zaman Beaulis'in Fix It ile dolduruyorum biliyorsunuz. Far bazı olarak Wet n Wild Photo Focus'u tabii ki kullanıyorum. Hemen şöyle birazcık damarlı görüntüyü kapatmak için göz kapağıma uygulayacağım. Bu renkli makyajı da Instagram'da birkaç kişi de gördüm. Sanırım bir TikTok makyajı. O yüzden bu videonun ardında da onu denemek istedim. Aslında zaten amacım güneş kreminin makyaj altında nasıl durduğunu göstermek. Bu arada fondötenimi uyguladım ama ne uyguladığımı söylemedim. Normalde zaten her zaman bunu uyguluyorum ama yeni izleyenler için Estee Lauder Double Wear iki C biri uyguluyorum. Concealer olarak da her zaman kullandığım Maybelline'in Eraser'ı sıfır altı numara. Bu makyajın farklılığı göz makyajında olacağı için hemen böyle bronzerımı ve allığımı da uygulayıp sonrasında göz makyajıma geçeceğim. Bronzer olarak Bahama Mama'yı kullanıyorum. Allık olarak da tabii ki Pastel'in krem allıklarından kırk iki numara. Şöyle kaşlarımı sabitlemek için de Beaulis'in Shape It'ini kullanacağım. Yazlık renkli makyajıma geçiyorum ve bunun için gerekenler bir adet rengarenk bir palet ve birazcık da mendil. Sanırım bu bir akım. Ee, çok fazla TikTok'u sevmediğim için açıkçası belirli sebeplerden dolayı girip de bakmadım bir TikTok akımı mı diye ama öyle olduğunu tahmin ediyorum. Instagram'da da birkaç kişi de gördüm ve çok hoşuma gitti. Tamamen mendille farları uyguluyorsunuz ve gökkuşağı gibi çok güzel renkli makyajlar çıkıyor. Ben ilk olarak birazcık şu beyazdan uygulayıp şu zemini birazcık beyazlaştıracağım. Daha sonrasında da şöyle mendilinizi, tuvalet kağıdı olur, mendil olur, peçete olur, artık hangisi ise şöyle yapıyorsunuz ve ilk olarak hangi renkten başlayacaksanız ben şöyle dıştan içe doğru yapmayı düşünüyorum. O yüzden şöyle bir kırmızıyla başlama planım vardı. Şöyle birazcık sürtüyorsunuz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, çok merak ediyorum. Yapıştırıyorsunuz. Tabii birazcık altlara dökülecek ama buraları temizleriz. Daha sonra temiz tarafını şöyle turuncuya batırayım. Çok güzel duruyor bence. Hemen birazcık daha peçete alıyorum. Bu sefer şöyle sarıdan alacağım. Bayağı değişik ya. Bence güzel. Ben çok beğendim bu arada. Acaba diğer tarafa da farklı renkler mi yapsak yoksa böyle mi kalsa bilemedim. Ya da aynı rengi yapayım. Eğer sonrasında beğenirseniz tekrar böyle farklı değişik renklerle, belki de farklı bir paletle tekrar yaparız bu makyajı.
Böyle tabloya atarlar ya boyaları. Öyle değişik bir görüntüsü oluyor. Bu arada birazcık da tabii ki oyalanıyorum ki cildimi de görün güneş kremiyle. Şöyle size yakından göstereyim. Rimel olarak da Sephora'nın Size Up'ını uygulayacağım. Beaulis'in bu Mini Mat iki yüz kırk iki serisinden dört numarayı uyguladım. Benim renkli yaz makyajım bu şekilde oldu. Bence gayet kullanılabilir ve gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Ben beğendim açıkçası. Özellikle böyle çok fazla bu far karıştırma işini beceremiyorsanız benim gibi bu tarz böyle kolay şeyler çok kurtarıcı. Şimdi böyle bir alevli bir şeymiş gibi oldu ama farklı renklerle daha güzel durabilir tabii ki. Pembelerle, morlarla çok daha güzel olabilir. Onun dışında da benim açıkçası esas amacım bu videoda deneyimlediğim bu güneş kremini sizinle paylaşmaktı. Ben kesinlikle memnun kaldım ve şöyle size makyaj altındaki duruşunu da yakından göstermek istiyorum. Burama da far gelmiş. İçerik olarak da kolajenin, hyaluronik asitin, C vitamininin olması benim hoşuma gitti. Ama tekrar ve tekrar söylüyorum, benim için en önemli olan şey benim cildimi çok çok yağlı göstermemesi. Ben bunları yaşamadığım için özellikle çok memnun kaldım. Eğer ki böyle farklı markaların güneş kremlerini denemek istiyorsanız, uygun fiyatlı bir güneş kremi arıyorsanız kesinlikle bir şans verin derim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.